Bugün yağlama yapıyoruz. Kıymamızı dolaptan çıkardım. Buzluktan. Erimesi için sıcak su koyuyorum biraz. Biraz buz çözülsün istiyorum. Şimdi biraz hamur yoğuracağım ama şey benim unum nohut unu falan karışık. Nasıl olur tadı bilmiyorum. Biraz elekten geçirelim. Hadi be. Şimdi biraz göz kararı maya koyacağım. Yani bunu çözdürmem lazımdı. Şöyle şu kadar falan koyacağım. Yeter. Hemen çözdürüyoruz. Bunu tabağın içine koyuyorum. Biraz ılık su, biraz şeker, biraz da tuz ekleyip geliyorum. Şimdi bu karışımı hazırladım ve üzeri kapalı beş dakika falan bekleteceğim. Buraları toparlayayım. Yeter ya. Allah, telefon, Allah. Az önce telefonum intihar etti arkadaşlar. Bu açıdan devam ediyoruz. Okey. Şimdi bu beklettiğimiz mayayı bunun içine döküyoruz, unumuzun içine. Hop. Böyle elimi yakmayacak bir su yaptım. Ondan biraz ekliyoruz. Göz kararı. Biraz yoğuralım.
Biraz daha su ekledim şimdi. Şimdi hamurumuz yoğrulurken üç tane soğan doğruyorum. Bir, iki, Tamam. Şükür. Hamurum böyle kalmış. O yüzden mecbur elimle yapacağım. Bunu biraz normal unla karıştırmam lazım sanırım. Bu nasıl açılacak onu da bilmiyorum. Neyse böyle hepsini bir yere toplamaya çalıştım. Mayalamayı bırakıyoruz biraz. Harika arkadaşlar. Üf, yanlış yapmışım. Önce kavurup, kıymayı kavurup sonra soğanları kavurmam gerekiyormuş. O yüzden bunu farklı bir tabağa alıyorum. Çözülmüş biraz kıymadan. Buradan şöyle elimle aldım. Bir parça. Az bir şey. Bunlar böyle. Şimdi böyle rengi, kırmızı rengi gitti, tamam mı? Diyor ki sıvı yağ koyun. Bir çay bar, ay yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Hop, ay çok koydum sanki. Neyse. Böyle. Sonra biraz tereyağı koyuyorum. Bol tereyağı çok severim. Böyle. Bir de şimdi soğanlarımızı kavuracağız. Soğanımı ekliyorum.
Olmadı. Tuz ekledim. Şimdi biraz karabiber. Of, yetişemiyorum hiçbirini. Karıştırıp altını kapatacağım şimdi. Bir de biraz daha yağ ekledim ben buna. Ya da üstünde yağ bana biraz az gibi geldi. Salça sanırım çok olmuş. Altını kapatıyorum. Arkadaşlar benim unum nohut unu olduğu için böyle çok tuhaf bir şey oldu. Kabarmadı da. Böyle. Umarım tadı güzel olur. Lazım. Lavaşlarım hazır. Of, şunun güzelliğine bakın.
Süleyman'a yanım bak. Ne ara lan? Bilmiyorum, bir şeyler oldu gibi.